Züber'in bu birbirinden lezzetli toplarını deneyince ben bunları evde yapabilirim, bunları ben nasıl eve uyarlayabilirim diye düşündüm. Ve enfes, tadına doyamayacağınız çok güzel tarifler hazırladım. Şimdi bu içi dolgulu çok güzel tarifleri nasıl yapıyorum, bunları evdeki malzemelere uyarlayarak nasıl yaptım, o tarifimize geçelim. Bu toplar için evdeki malzemeleri kullandım. Sadece fıstık ezmesini, Züber'in fıstık ezmesi ve hurma da yine Züber'in hurması. İstediğiniz herhangi bir fıstık ezmesini kullanabilirsiniz. Kayısı ve hurmayı suda bekletiyorum. 2 çorba kaşığı tahin, 1 çorba kaşığı kakao ve 1 tatlı kaşığı tarçın. Bunlar gördüğünüz malzemeler. Bu göz kararı aslında ekliyorum bunları. Siz de yani göz kararı ekleyebilirsiniz. 1 bardak ceviz, fındık, fıstık herhangi bir şey olabilir ve 1 bardak dut, 1 çay bardağı da yulaf ekliyorum. Bunların oranları değişebilir. Zaten ekleyin, robottan geçirin. Kıvamına göre bakarsınız çok sulu. Biraz daha yulaf ekleyebilirsiniz. Ya da çok katı, birazcık daha su ekleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri şimdi ekliyorum robotuma. Yumuşamış hurmayı da ekliyorum ama suyunu eklemiyorum. Sadece hurmaları. Ve suda bekletmiş olduğum kayısıları ekliyorum. 3 tanesini eklemiyorum çünkü çok tepeleme oluyor. Robotum çalışmayacak. Yulafı ekliyorum. Bu oranları ben böyle tahmini ekledim. Hani belli bir ölçüye göre değil. Hani kafamdan <laughs> ekliyorum. Kakaoyu ekliyorum. Ya da bunlardan herhangi birini eklemeyebilirsiniz. İncir de ekleyebilirsiniz. Evde olan malzemelerle. Ben sadece size fikir veriyorum. Tahini de üzerine ekledim. Şimdi robotumu çalıştırıyorum. Çalıştırdım robotumu. Biraz çok kuru geldi. O yüzden birazcık su ekledim. Su da hurmaları ıslattığım suyu ekledim. Suyu biraz az geldiği için 3 çorba kaşığı ekledim. Şimdi Hindistan cevizinin üzerine toplarımı hazırlayıp bu şekilde döndürerek yapacaksınız. Ben bu topları Züber toplarından esinlenerek yaptım. Onları çok beğendim. Acaba evdeki malzemelerle nasıl yaparım diye düşündüm. Evdeki malzemelerle yaptım ve daha güzel oldu. Evdeki malzemelerle daha güzel oldu. Zengin içeriğinden mi ya da bilemiyorum ama daha beğendim ben. Ve içerisine fıstık ezmesi de ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz fıstık ezmesinin içerisine biraz kakao koyup rengini farklı da yapabilirsiniz. Hani o sizin hayal gücünüze bağlı, evdeki malzemelere bağlı. Çok bastırmadan içerisine fıstık ezmesini ekleyin. Elinizle yuvarlayın. Böyle bu şekil böyle yavaş yavaş çok bastırmadan içli köfte yapar gibi diyeceğim ama içli köfte yaptınız mı bilmiyorum.
Kilo aldırmayan sağlıklı atıştırmalıklar tam da arzuladığınız lezzetlerle bir arada. Çok az zaman harcayarak evdeki herkesin damak tadına hitap eden lezzetler hazırlayabilirsiniz. İçli köfte gibi söylemiştim. Bakın içli köfte gibi içini açıp bu şekil ağzını rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Tabii içli köfte yaptıysanız, içli köfte de çok zor bir tarif. Hindistan cevizini tamamen her yerini buluyorum. Elinize böyle bir ileri bir geri yaparak tamamen etrafına Hindistan cevizinin bulaşmasını sağlayabilirsiniz. Evet, geri kalan malzememin içerisine bir adet havuç rendeliyorum. Farklı bir tarif olsun diye, iki çeşit tarif olsun diye geri kalan malzememin içerisine bir adet havucu rendeleyip ekliyorum. Böyle kaşıkla iyice karıştırın veya robottan da geçirebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra elinizle yuvarlayın. Yine aynı şekil. Eğer isterseniz içerisine yine fıstık ezmesi ekleyebilirsiniz. Ben bazılarının içine fıstık ezmesi ekledim, bazılarına eklemedim. İçi böyle dolgulu, akışkan olsun istiyorsanız içerisine fıstık ezmesi ekleyin. Fıstık ezmesinin rengini koyulaştırmak istiyorsanız kakao ekleyin fıstık ezmesinin içerisine. Fit tariflerimize bir yenisini daha ekleyip evde dolgulu züber lokma yapımını öğrendik. Hemen her markette gördüğümüz sağlıklı atıştırmalıkları artık evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Ve toplarınızı bu şekil Hindistan cevizinde tamamen her yerine bulanacak şekilde sallama işlemini yapın. Yine tatlı krizinize son verecek oldukça pratik bir tarifle sizlerleyim. Yulafın ve hurmanın bence en güzel hali bu. Şimdi yaptığım toplardan bir tanesini içerisine bakalım. Havuçlu olanın içerisine bakalım. Evet, açıyorum. İçerisindeki fıstık ezmesini görüyorsunuz. Akışkan fıstık ezmesi. Bence enfes duruyor. Şimdi diğer olanı bakalım. Havuçsuz olan. Havuçsuz olan biraz daha sert. Bakın içerisindeki fıstık ezmesini. Şu an bu tarifi siz de tattıktan sonra bana hak vereceksiniz. Konuşurken bile ağzım sulanıyor. İç dolgusunu görüyorsunuz. İçindeki fıstık ezmesinin akışkanlığını.
Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olup beğenip yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Aynı isimde Instagram adresimi de takip edip yaptığınız tarifleri benimle paylaşırsanız ya da hikayenizde paylaşırken beni etiketlerseniz ben de hikayemde paylaşmış olurum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.